Günaydın arkadaşlar, merhaba. Palme Yayıncılık, e, branş denemeleri, biyoloji, deneme yediden itibaren devam ediyoruz. Hemen birinci soruya bakalım arkadaşlar. Transkripsiyon ile üretilen bir molekülde aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Transkripsiyon yazılım demek. Transkripsiyon ile arkadaşlar m R N A oluşur, T R N A oluşur ve ribozomal R N A oluşur. O yüzden bu e, seçeneklere göre, bu verdiğimiz bilgiye göre değerlendirme yapacağız. Deoksiriboz şeker arkadaşlar D N A'nın şekeridir. O yüzden birinci öncülümüzde e, transkripsiyonla üretilen bir molekülde deoksiriboz şekeri bulunmaz deriz. Doğru cevabımız A şıkkı olur. Diğer şıklara bakarsak fosforik asit bütün nükleotitlerde, hidrojen bağı ribozomal R N A'da bulunabilir. Sitozin bazı yine bütün nükleotitlerde, fosfodiester bağı yine nükleotitleri birbirine bağlarken kullandığımız bir bağ olduğu için bütün nükleotitlerde bulunur. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı olur. Hemen ikinci soruya bakalım arkadaşlar. Öküz, balıkçıl gibi kuş türleri, bizon gibi hayvanların otlamaları süre, süresince kaçışan böcekleri besin olarak tüketir. Bizonlar bu durumdan etkilenmez. Bakın aslında kuşlara herhangi bir e, şey yok. Kuşların faydası var ama öküzlere herhangi bir faydası yok bunun. O yüzden ne olacak bu, bu ilişki arkadaşlar? Biri fayda görürken birinin ne faydası ne de zararı ne olacak? Yani komensalizm dediğimiz birliktelik oluşacak arkadaşlar. Birinci öncülümüz doğru. Aslanların bizonları aşırı oranda avlaması öküz balıkçılarını olumsuz olarak etkiler demiş. Şimdi balıkçılar bunlardan faydalandığı için e, şimdi bizonların da azalması tabii ki olumsuz, az da olsa olumsuz bir şekilde etkileyecek. Bu da doğru bir cevap. Belirli bir alandaki öküz balıkçıların sayısal değişimi bizonları etkilemez. Etkilemez arkadaşlar. Bizonlarla ilgisi nedir? Zaten nötrdür. O yüzden bu da doğru deriz. İkinci cevabımız E şıkkı olur. <clears throat> Hemen üçüncü soruya bakalım arkadaşlar. Alveol kılcallarından aldığı kanı kalbin sol kulakçığına taşıyan damarla ilgili hangisi yanlıştır demiş. Arkadaşlar alveolden geliyor ve kalbin sol kulakçığına gidiyorsa temiz kan taşır. O yüzden oksijen bakımından fakir kan taşır demek yanlış olur. Doğru cevabımız A şıkkı olur. Küçük kan dolaşımına aittir. Doğru. Yapısına şimdi toplar damar olduğu için kas, bağ ve epitel doku bulunur. Doğru. Tek yönlü yukarı doğru olanlarında tek yönlü kapakçık bulunur ama bu kalpten yukarıda olduğundan dolayı içermeyecek. Bu da doğru bir ifade. Taşıdığı kanın pH değeri de yüksektir. Çünkü karbondioksit az, oksijen çok. O yüzden daha bazik, daha pH'sı yüksek bir kandır. Doğru cevabımız A şıkkı.
Dişi üreme sisteminde olayların gerçekleştiği bölümlerle ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. Oogenez. Oogenez yumurta oluşumu demek ki bu ovaryumda olması gerekiyor. Fallopi tüpünde de devam eder ama ovaryum diyelim ya da uterusu silelim, ikisinin fallopi tüpü kalsın. Segmentasyon arkadaşlar zigotun morulaya dönüşmesi, yani döllenmiş yumurtanın e, bol sitoplazması az ama çekirdek sayısı çok olan morulaya dönüşümü arkadaşlar. Bu fallopi tüpünde gerçekleşir. O yüzden e, cevabımız da zaten çıktı. Gastrulasyon ise e, tabakaların oluşması, endoderm, ektoderm, mezoderm tabakasının oluşması. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı olur. Hemen bir kulak sorusu arkadaşlar, bakalım kulağa sormuş. E, aşağıda işitme organı olarak görev yapmakta olan kulağa ait yapılar görülmektedir. Kulağın yapısı, özellikleri ve görevleriyle ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Kulak zarının oval pencereye göre daha geniş yapıda olması sesin şiddetinin arttırılmasını sağlar demiş. Kulak zarının oval pencereye göre daha geniş yapıda olması sesin şiddetini olabilir arkadaşlar. Yani kulak zarı daha büyük ve ne yapıyor? Bütün ses dalgalarını toplayıp ne yapıyor? Biraz daha sesin şiddetini arttırıyor. Yarım daire kanallarında işitme ile ilgili reseptörler bulunur. Arkadaşlar işitme ile reseptörler salyangozda bulunacak. Salyangoz. Ama yarım daire kanallarında, yani şunlardan bahsediyor. Yarım daire kanalları. Bunlarda ise denge ile ilgili yapılar mevcuttur. O yüzden bu yanlış oldu. Mekanoreseptörleri, mekanoreseptörleri içeren korti organı kohlear kanalında bulunur. Şu bölgeden bahsediyor arkadaşlar. Kohlear kanalı. Kohlear kanalının içerisinde de korti organı var ve burada mekanoreseptörler bulunur. Bu da doğru bir ifade. Doğru cevabımız D şıkkı olur. Hemen altıncı soruya bakalım. Aşağıdaki grafikte belirli bir bölgedeki sırtlan sayısının zamana bağlı değişimi verilmiş. Arkadaşlar azaldığını görüyoruz. Nedeni olamaz, bir dış direnç bunun sayısının, popülasyonun azalmasına neden olmuş diyebiliriz. Doğal afetler yapabilir. Otçul hayvan sayısının fazla olması. Arkadaşlar sırtlan otçul hayvanlarla beslenir. O yüzden bunun olmaması gerekiyor. Bakalım. Olumsuz iklim koşulları etkiler, negatif etkiler, bölgeye bırakılan toksik maddeler negatif etkiler, öldürücü salgın hastalık negatif etkiler ama otçul hayvan sayısı demek yem demek. Bu da sırtlan için azalan değil artan bir durum oluşturması gerekiyordu. Sindirim sistemi ile ilgili sorumuz arkadaşlar ve yardımcı yapılar e, sembolik olarak verilmiş.
Bu yapılardan hangileri sindirime yardımcı organlar olup sindirim enzimi üretip salgılayabilir demiş arkadaşlar. Sindirime yardımcı yapılara hemen bakayım ben size. Arkadaşlar sindirime yardımcı yapılar tükrük bezi. Tükrük bezi kimyasal sindirimi gerçekleştiren amilaz salgılar. Arkadaşlar karaciğer, karaciğer safra sıvısı salgılar, safra kesesinde depolanır. Ee, karaciğer diyelim ama karaciğerin sindirimle ürettiği bir enzim yoktur. Ee, aynı şekilde pankreastan bahsedeceğiz. Pankreas da sindirim enzimi üreten yardımcı bir yapıdır. Hatta bunu Doktor Tolk diye kodlamıştık. Pankreastan gelen D N Az, R N Az, tripsinojen, amilaz, lipaz, kimotripsinojen ve karboksipeptidaz enzimleri Wirsung kanalıyla ince bağırsağa dökülür ve burada kimyasal sindirimi gerçekleştirir. Bakalım arkadaşlar. Tükrük bezi, safra kesesi ve pankreas. Burada safrayı çıkarmamız lazım çünkü enzim yok. Tükrük bezi ve pankreas arkadaşlar doğru cevap. Diğerlerinde ise yardımcılardan ziyade direkt e, sindirimin elemanlarına mide, mide, e, burada da yine karaciğer almış. Doğru cevabımız B şıkkı olur. Devam edelim sorularımıza hızlı bir şekilde. Buna göre bu bitki ve sentezlediği moleküllerle ilgili yorumlardan hangileri yapılabilir? Yeşil bir bitki arkadaşlar. Hidrojen atomu radyoaktif olarak işaretlenmiş su, oksijen atomu radyoaktif olarak işaretlenmiş karbondioksit, azot atomu radyoaktif olarak işaretlenmiş amonyak ya da amonyum. Arkadaşlar şimdi buradaki hidrojen besine katılacak, buradaki oksijen besine katılacak ve azot da azot içeren besinlerin yapısına katılması gerekiyor. Bakalım terleme yolu, terleme yolu ile almış atmış olduğu su buharının yapısına işaretli hidrojen atomu bulunur diyor arkadaşlar. Aslında e, hidrojenin bir kısmını su olarak, e, suyun bir kısmını besinin ham maddesi olarak kullanırız. Fazlasını da dışarı atarız. O yüzden olabilir arkadaşlar. E, iki, aydınlık ortamda sentezlediği glikozun yapısında işaretli oksijen bulunur. Dedik ki arkadaşlar karbondioksitin hem karbonu hem oksijeni direkt besinin yapısına katılır. Bu da doğru bir ifade. Ribozomda kullandığı amino asitlerin yapısında işaretli azot atomu arkadaşlar amino asit sentezlemiş fotosentez sonucunda ve bunları ribozomda proteine çevirmiş. Doğru. Aydınlık ortamda atmosfere verdiği oksijen atomları işaretlidir diyor. Bakın arkadaşlar atmosfere verdiğimiz oksijenin kaynağı sudur. Ama burada işaretlediğimiz oksijen karbondioksit oksijeni olduğu için bu yanlış oldu arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı olur.
Evet, hormon sorusu. Hash, Hashimoto hastalığına sahip bireylerde durumlardan hangileri görülür demiş. Hemen açıklamaya da bakalım isterseniz. Bir tiroid bezi rahatsızlığı olan Hashimoto Matoda bağışıklık sistemi sağlıklı hücrelere saldırarak tiroid bezinin daha az salgı yapmasına neden olur. Bu hastalıklara vücut tiroid bezini yok etmek için anti-T P O antikoru üretir. Bu antikorlar tiroid bezine bağlanarak hücreleri yok eder. Özgül bağışıklık sisteminin bir hastalığı arkadaşlar, immün rahatsızlık diyebiliriz. Bireyin hücrelerinde mitokondri aktivitesi artar diyor. Azalır arkadaşlar. Çünkü tiroid bezinin salgıladığı tiroksin hormonu ne iş yapar arkadaşlar? Ne iş yapar? Metabolizmayı hızlandırır. O yüzden negatif yönde etkilemesi gerekir. Bu yanlış olur. Hipofizden kana salgılanan T S H miktarı artar. Şimdi arkadaşlar tiroid bezi hormon üretemediği için yapısı azaldığından dolayı ve vücudun da bu hormonlara ihtiyacı olduğundan dolayı pozitif feedback'ten e, tiroid uyarıcı hormon yani T S H'ın artması gerekir. O yüzden bu doğru bir ifade arkadaşlar. Bireyin vücut sıcaklığının artışına bağlı olarak terleme miktarı artar. Bu da metabolizma ile ilgili. Metabolizması çalışmayacak ki. O yüzden terleme miktarında olmaması lazım. O yüzden bizim buna A şıkkı dememiz gerekiyor. Güzel ve zor bir soruydu. Hemen sinir sistemi olayına bakalım. Beyne ait bölümler numaralandırılarak verilmiş. Numaralandırılmış beyin bölümleri ve denetlediği olaylar ile ilgili hangisi yanlıştır demiş. bir. Uç beyin arkadaşlar zekaya dayalı olayların kontrolü. Uç beyinde bilinçli hareketler, zeka, öğrenme bu bölgede bulunuyordu kontrolü. Doygunluk hissinin oluşması arkadaşlar. İki, hipofiz bezinden bahsediyor. Bir soru işareti kalsın bakalım doygunluk hissi. Üç, talamustan bahsedecek arkadaşlar. Talamus muhtemelen duyu organlarından gelen impulsların sınıflandırılması. Tamam, buradan olur ama hepsi olmaz. Yine bir soru işareti kalsın. Dört, soluk alışverişin denetlenmesi arkadaşlar. Yani buradaki e, orta beyinden bahsediyor aslında. E, eğer orta beyin değil de omurilik soğanı diyorsa doğru ama e, biraz da şekil kaymış olabilir. E, buna da bir soru işareti koyalım. beş. Vücut duruşu ve dengenin sağlanması. Şimdi beş beyincik tamam, dengeyle ilgili sağlar. Buna da doğru diyelim arkadaşlar. Ee, şimdi bu şekil sorularında tabii biraz e, Şekil kaymaları olabiliyor ama bir e, şeye göre, şıklara göre gidelim. Doygunluk hissi arkadaşlar. Şimdi gösterdiği yer hipofiz bezi olacak. E, hipofiz bezi de bizim iç salgı bezlerini kontrol eder. Doygunluk hissi homeostasiyi sağlar. Tamam, buna da doğru dedik. üç. Arkadaşlar burası da talamus gibi gözüksün. Hadi talamus olsun burası da. Duyu organlarına gelen impulsları sınıflandırır. Koku hariç demesi gerekiyordu ama bunu belirtmemiş. Buna da doğru diyelim. Arkadaşlar dört soluk alışverişi. Bence burası orta beyinden bahsediyor. Burası orta beyin. O yüzden soluk alışverişi ise omurilik soğanı tarafından kontrol edilir. O yüzden doğru cevabımızın D olması gerekiyor. Evet, son sayfamıza geldik. Şekildeki, aşağıdaki şekilde nefrona ait bazı kısımlar numaralandırılarak verilmiş. Tamam. Aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi idrar oluşumu sırasında kesin olarak A T P'nin tüketildiğini göstermektedir? Bakın arkadaşlar, birinci olayda glomeruluslarda bir numaralı kısımdan iki numaralı numaralı geçen kreatin miktarının tübüller boyunca sabit kalması. Şimdi ben bir numaralı kısımdan basınçla tübüllere kreatin atarım ama kreatinin hiçbirini emmem, yüzde sıfırını emerim ve emilmemesi için de difüzyon için de aslında burada A T P kullanılması gerekiyor. Soru işareti koyalım, diğer şıklara bakalım. Birden ikiye madde geçişi basınçla olur. Burada A T P harcanmaz arkadaşlar. iki numaralı kısımda bulunmayan bir maddenin beş numaralı kısımda bulunması arkadaşlar. ikide salgılanmamış, e, süzülmemiş ama beşte bulunmuş. Demek ki salgılamayla geçti. Aslında bunun cevabı C olması gerekiyor arkadaşlar. E, ama birinci A şıkkına bir daha bakalım. Çünkü salgılama olayı, salgılama arkadaşlar süzülmeyle atamadığımız maddeyi aktif taşımayla e, nefrona geçirdiğimiz maddeler salgılamayla geçirilir. O yüzden bir enerji harcanması gerekir. Doğru cevabımız C'dir arkadaşlar. Ama A'ya yine bakacağım. iki numaralı kısımdan dört numaralı kısma doğru gidildikçe bazı maddelerin miktarının azalması diyor. Yani geri emilimden bahsediyor. Bazı maddeler su, üre ya da işte ve benzeri mineral maddeler enerji harcanmadan difüzyonla tekrar emilim gerçekleşebilir. üç numaralı kısımda geri emilen bir maddenin dört numaralı kesimde geri emiliminin gerçekleşmemesi. Yani geri emilen, burada geri emilmemiş. Burada da herhangi bir A T P ile ilgili bir olay yok aslında.
Bir numaralı kısımdan iki numaralı iki numaraya geçen kreatinin sabit kalması. Aslında burada biraz da kelime oyunu oynamış. Birden ikiye geçen kreatinde A T P harcanmaz. Niye? Çünkü süzülme arkadaşlar buradaki atar damardaki atar damar kılcallarındaki basınçla beraber maddeler Bowman kapsülüne geçiyor. O yüzden burada da A T P harcanmaz ama C öncülünde kesinlikle A T P harcanır deriz. Evet, e, alveol kılcallarında geçmekte olan bir kanda arkadaşlar oksihemoglobin miktarı artar. Bakın alveolden geçiyorsa oksihemoglobin artar. Niye? Çünkü arkadaşlar oksijeni taşıyacağım. Oksijeni taşımamın en büyük yolu da oksihemoglobin oluşturmaktır. O yüzden tamam, alveolde oksihemoglobin artar. Karbonik asitin karbondioksit ve suya parçalanması. Şimdi burada da ben karbondioksiti dışarı atacağım için tekrar karbonik asiti şurada yazayım arkadaşlar. Karbonik asiti su ve karbondioksite çevirmem lazım. O yüzden bu da doğru. Karbondioksit alveole vereceğim. Hemoglobine bağlanarak taşınan karbondioksit miktarı artar diyor. Yanlış arkadaşlar burada. Burada hemoglobine bağlı olan karbondioksit de alveole geçmesi için serbest bırakılır. O yüzden bunun cevabının bir ve iki olması gerekiyor. Hemen son sorumuza bakalım. Oksijenli solunum yapabilen prokaryot bir canlıda, prokaryot diyor bakalım arkadaşlar, olaylarından hangileri gerçekleşmez? Mitoz bölünme sırasında kardeş kromatitlerin zıt kutuplara çekilmesi. Bir arkadaşlar biraz T Y T konusu ama mitoz bölünme bakterilerde görülmez. Prokaryot canlılarda görülmez. O yüzden bu yanlış bir ifade. Glikozun piruvata dönüşümü sırasında A T P'nin hem üretimi hem tüketimi. Arkadaşlar bu glikoliz evresi. E, glikoliz evresi sitoplazmada olur. Bütün canlılarda görülür. O yüzden bu olabilir. Protein sentezi sırasında açığa çıkan suyun metabolik faaliyetlerde kullanımı. Arkadaşlar bu da olabilir. E, bakterilerde bir protein sentezi vardır ve dehidrasyonla çıkan su hücrede de kullanılabilir. O yüzden bunun cevabının da A olması gerekiyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki denemede görüşmek üzere.